Abi senin sayende çok huşu dolu imanlı bir Müslüman oldum. Allah seni cennetin en güzel yerine... Allah razı olsun. Çok hoşuma gitti. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Ulan burada sabahtan beri yok market konuşuyoruz, bilmem ne konuşuyoruz ama insanlar imana geliyor. Nasıl? <laughs> Tabii sırf bu yayınlar diye canım, videolarım da var falan. O ayrı konu. Videolarım iyidir şimdi. Videolarıma laf söyletmem. Yani arkadaşlar benim size dine bakış açımı değiştirdin diyen bir sürü adam var burada. Evet, çünkü bakıyorlar ki ha, adam hem felsefe falan biliyor. Ondan sonra bak küfür kafir falan konuşuyor falan. Böyle de Müslüman olabiliyormuş. Aa diye ön yargılarınız kırılıyordur muhtemelen. Ama İslam'a inanma sebebiniz bu olmamalı. Yani evet, Müslümanların iyi karakterli olmaları olsalar keşke insanları dine yöneltirdi. Ama beni baz almayın. Ben yarın öbür gün çok saçma sapan işler de yapabilirim oğlum. <laughs> Size hep diyorum, bu Kur'an'ı okuduğunuzda ister inanın ister inanmayın. Kur'an'ı okuduğunuzda en net göreceğiniz ve muhtemelen şok olacağınız şey Kur'an'da anlatılan din ile dışarıda anlatılan dinin bir alakası olmadığını göreceksiniz. Tam tersinin bile bile yapıldığını göreceksiniz.